Hayatta her şey en doğal haliyle güzel. Kuşların cıvıltısı, gökyüzünün mavisi, doğanın sakinliği. Şehrin gürültüsünden uzak ama bir o kadar da şehre yakın. Köy merkezinde bulunan altyapısı hazır, imara açık villa yapımı uygun arsalarımızı ister yatırımlık olarak, isterseniz huzurlu bir yaşam için hayalinizdeki evi inşa edebilirsiniz. Köy merkezinde bulunan arsalarımız dört parselden oluşmaktadır. Ana asfalt yola cephe, Balıkesir Üniversitesi kampüsüne altı kilometre, Balıkesir şehir merkezine yirmi beş kilometre mesafededir. Yaşamın tüm renkleri artık tek bir yerde. Tertemiz havası ve muhteşem doğasıyla vazgeçemediğiniz şehir hayatını her zaman hayalini kurduğunuz doğa içinde buluşturuyor, hayatınıza yepyeni heyecan getiriyor. Hayal ettiğiniz doğa ile iç içe huzurlu bir yaşam sizleri bekliyor.